Arazi kirliliği olarak da bazen sınıflandırılabiliyor. Önemli ölçüde çevresel kirliliklerden biri. Özellikle tarımdaki kimyasal gübre kullanımı veya tarım ilaçları kullanılması toprak kirliliğini tetikleyebiliyor. Bununla birlikte belediye ve evsel nitelikli atıklar, çöpler veyahut da kullanılmayan malzemeler de toprak kirliliği üzerinde bir baskı unsuru oluşturuyor. Verimli tarım arazilerindeki depolamalar veyahut da bu arazilerin tarım dışı kullanılması da toprak kirliliğine neden olan unsurlar arasında. Sanayiden kaynaklanan atıklar, atık sular, sanayinin atık suları ve sanayinin kanalizasyonu da eğer arıtılmadan karasal ekosistemlere deşarj ediyorsa toprak kirliliğini tetikleyebilmekte. Diğer taraftan atık su arıtma tesislerindeki arıtma çamuru veyahut da bu arıtma çamurunun beraberinde getirdiği diğer yan ürünler eğer alıcı ortamlar üzerinde yeterince analiz edilmeden depolandıysa bu da toprak kirliliğine ve arazi kirliliğine neden olabilmekte. Ve madencilik faaliyetleri, burada hem kömür madenciliği veyahut da yüzey madenciliği, petrol arama, doğalgaz arama faaliyetlerinde toprak kirliliğine, arazi kirliliğine neden olduğunu söyleyebiliriz. Atıklar en önemli çevresel sorunlardan biri. Buradaki atıkların özellikle sınıflandırılması önemli. Baktığımız zaman atıklar noktasında belediye atıkları, tehlikeli atıklar, tıbbi atıklar, maden atıkları, ambalaj atıkları ve diğer atıklar, atık yağlar, atık piller, akümülatör, atık elektrikli ve elektronik eşyalar, ev eşyaları bu sınıfta yer almakta. Türkiye tabii son yıllarda atıkla ilgili önemli bir atıkla mücadele anlamında önemli bir politika ve önemli bir program izliyor. Bunun adı Sıfır Atık. Sıfır Atık programı Türkiye'de hem ham madde üzerindeki baskının azaltılması hem de çevresel kirlilik oluşturan tüm unsurların ortadan kaldırılması veya en aza indirilmesi hem de çevreyle bağlantılı olabilecek diğer sektörlerdeki ilave maliyetlerin azaltılması açısından oldukça önemli bir program.
Montun bitti mi?
Sıfır Atık programı esasında atık yönetimindeki bir hiyerarşi üzerine kurulmuş durumda. Bu hiyerarşide Bir takım politikalar veya tedbirler öncelik sıralamasına göre yer almış durumda. Örneğin en öncelikli politika seçeneği sıfır atıkta atığı önlemektir. Yani atık meydana gelmeden kaynağında atığın önlenmesi, yani atığın oluşmaması gerekiyor. Eğer atık önlenemediyse, yani veya bir kısmı önlenemediyse kalan kısmının, yani atığın kalan kısmının azaltılması gerekiyor. Bu azaltma ikinci öncelik olarak karşımıza çıkıyor. Yani önlenemeyen bir atık ise en az miktarda atık olsun o zaman ve bunun azaltma potansiyeli yüksek olması istenen bir durum olsun. Üçüncü aşama ise artık önleme, azaltma hiyerarşisinden daha sonra tekrar kullanma olanağı var ise bunun değerlendirilmesi gerekiyor. Yani atığı oluşturan malzeme henüz atık olarak sınıflandırılmadan önce, atık kategorisine yer almadan önce bunun yeniden kullanılması ve bunun ekonomik bir sektör ise orada değerlendirilmesi, evsel veya nihai bir kullanım ise orada değerlendirilmesi gerekiyor. Daha sonraki dördüncü öncelik ise atığın geri dönüştürülmesi. Yani atıktaki geri dönüştürmeden şunu kastediyoruz. Atık için kullanılan malzeme her neyse bu malzemenin geri kazanıma gitmeden önce veyahut da geri kazanım yoluyla enerji elde etmeye gitmeden önce tekrar içeride çevrilmesi, dönüştürülmesi ve kullanılabilir hale getirilmesi. Eğer bu da olmuyorsa artık enerji elde etmek veyahut da enerji benzeri bir yapıda kullanabilmek için atığın geri kazanılması gerekiyor. Bu da sondan bir önceki aşama olarak ifade edebilirim. Tüm bunlar olmadı. Yani önlenme miktarı yeterince sağlanamadı, azaltma yetersiz kaldı, tekrar kullanıldı ama bir kısmı kullanılamadı, geri dönüşümde %100 geri dönüşüm sağlanamadı ve tamamı enerji tesislerine veyahut da çimento gibi, demir çelik gibi tesislerde kullanılmak üzere gönderilemediyse artık bertaraf edilmesi gerekiyor. Bu bertaraf da kimi zaman katı atık bertaraf tesisleri olabilir. Kimi zaman buna uygun, atığın türüne uygun, işte tıbbi atık, tehlikeli atığa uygun farklı bertaraf tesisleriyle atın çevreye ve insan sağlığına zarar vermeyecek ölçekte bertaraf edilmesi gerekiyor. Türkiye 2017 yılından beri sıfır atık programı kapsamında önemli bir ilerleme kaydetti. Bu kayıtta sadece atığın azaltılması değil, aynı zamanda ham madde talebinin düşürülmesi ve enerjide yeni bir alanın açılması, enerji üretiminde yeni bir alanın açılması ve doğal kaynakların kullanımının azaltılması olarak özetlenebilir.
Sıfır atık da artık bu da gerek evlerimizde, işyerlerinde ve hizmet alanlarında bununla ilgili kampanyalar zaten çok başarılı bir şekilde devam ettiriliyor. Burada atığın işte kağıt atık mı, plastik atık mı, ahşap mı, cam mı, kompozit mi gibi sınıflandırmaları türlerine göre ayrı toplanması çok önemli. Bu ayrı toplanmasından sonra birim yöneticisi veya sorumlusu tarafından sıfır atığın ülke ölçeğinde toplanması ve bunun en az çevre kirliliği yaratacak şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Burada sıfır atıkla ortaya konulmaya çalışılan ham madde talebinin düşürülmesi veyahut da ilave enerji kaynağı sağlanması açısından bazı rakamları size paylaşmak istiyorum. Mesela bir ton kağıt burada atık olmak yerine sıfır atık kapsamında değerlendirildiği zaman 177 kilogram sera gazı emisyonunun azaltılmasına fırsat veriyor. Veyahut da şöyle söyleyelim, 177 kilogram emisyon atmosfere salınmıyor. Yani böylelikle bir emisyon azaltım potansiyeli var. Aynı şekilde bir ton kağıt 4100 kilowatt saatlik bir enerji ifade ediyor veya enerjinin kullanılmamasını ifade ediyor. Böylelikle enerji tasarrufu yönü ortaya çıkıyor ve 177 ağacın kesilmemesini veyahut da onların 177 ağacın ormanda devam etmesi anlamına geliyor. Benzer şekilde başka bir atık türü olan plastikte ise yine 1 ton plastiğin 41 kilogram sera gazı emisyonunun azaltılmasına imkan sağladığı ve 5774 kilowatt saatlik bir enerjinin kullanılmasına gerek kalmadığı söylenebilir. Bir ton metal sıfır atık kapsamında düşünüldüğü zaman, yani bir ton metalin bertaraf edilmediğini ve sıfır atık kapsamında değerlendirildiğinde 95 kilogram sera gazı emisyonunun azaltılmasına imkan sağladı. Yani 95 kilogram emisyonun atmosfere salınmadığı, 642 kilowatt saatlik bir enerji tasarrufu sağlandığı ve ham madde olarak 1,3 kilogram ham maddenin kullanılmadan yerinde kaldığı veyahut da ham maddeye ihtiyacın azaldığını söylemek mümkün. Kısacası sıfır atık görüldüğü üzere en temel ürünler olan kağıt, plastik ve metal üzerinden sadece bu maddeleri değil, aynı zamanda hem emisyon azaltarak iklim değişikliğiyle mücadeleye katkı sağladı. Hem enerji talebini düşürdüğü hem de ham madde üzerindeki veya doğal kaynaklar üzerindeki baskıyı azalttığını söylemek mümkün. Diğer kirlilik türlerine baktığımız zaman görüntü kirliliği, radyoaktif madde kirliliği ve gürültü kirliliğinden bahsetmek mümkün. Görüntü kirliliği kimi zaman hava kirliliği kaynaklı olabilmekte, kimi zamansa nesnelerin kentsel ve kırsal alandaki yer almasıyla ilgili olabilmekte. Burada nüfus artışı, kentleşmenin doğru bir şekilde yapılmaması ve sanayileşmenin uygun yerlere yapılmaması görüntü kirliliğine neden olan bazı parametreler, bazı durumlar.
Tabii ki burada estetik kaygısı söz konusu. Estetik de çevrenin bir unsuru olarak hem doğal güzellik hem de insan için fiziksel ortamın iyileştirilmesi açısından oldukça değerli. Bu estetiği bozacak tüm unsurların da bir görüntü kirliliği kapsamında değerlendirilebileceği düşünülmekte. Radyoaktif maddeler kısmen nükleer enerjiden biliyoruz ama nükleer enerji dışı farklı sektörlerde nükleer maddelerin kullanılması sonucu da radyoaktif madde oluşabilmekte. Bu kansere neden olabilmekte ve kanserojen bir özellik taşımakta. Bunun sonucunda özellikle insan sağlığı veyahut da canlılar üzerinde genetik değişiklik oluşturmakta ve mutajeniteye neden olmakta. Gürültü kirliliğine baktığımız zaman gürültü kirliliği bizi rahatsız eden, sağlığımızı bozan veya tehdit eden tüm unsurları gürültü kirliliği altında toplamak mümkün. Sektörlerine baktığımız zaman ana sektörleri ulaştırma, taş ocakları, inşaat alanları, sanayi ve sosyal tesisler olarak söyleyebiliriz. Tüm bunlarla birlikte yani gürültü kirliliğiyle diğer kirleticileri birlikte düşündüğümüz zaman aslında çevre kirliliğinin yalnızca insan sağlığı üzerine değil, ekosistem üzerinde de olumsuz bir etki oluşturduğunu ve bu yönüyle ele alınması gerektiği ortaya çıkmakta. Peki kirliliğin kontrolü için teknolojiler mümkün, mevzuat var, pek çok düzenleme yer almış durumda. Ben sadece size burada standartlar ve standartların genel sınıflandırması hakkında bilgi vereceğim. Burada bizim için kirlilik standartları önemli. Gerek alıcı ortama verilecek olan kirlilik standartları, gerekse emisyon kaynağı açısından kirlilik standartları önemli. Burada noktasal veya çizgisel veya alan bazlı standartlar belirlemek mümkün. Konsantrasyon, yani alıcı ortam atmosferse atmosferdeki konsantrasyonu, sucul ortamlar ise buradaki oranı veya karasal veya toprak arazi yapısı ise buradaki yer alış biçimi önem kazanmakta. Buna ilişkin üst sınırlar, yani tolere edilebilir sınırın ötesindeki sınırlar belirlenmesi önem arz etmekte. Emisyon standartlarında dikkat edilecek bir husus kaynaktaki emisyon üst sınırının belirlenmesi. Alıcı ortamda ise alıcı ortamdaki var olacak konsantrasyonun belirlemesi önemli. Yani emisyon kaynağa bakıyor, alıcı ortam ise bulunduğu alıcı ortamdaki deşarj noktasındaki diğer parametrelere bakan maksimum tolere edilebilir konsantrasyon düzeyini belirlemeye sağlayan bir standart niteliğinde.
Bir de bu standartlarla birlikte özellikle çevresel kirliliğin iktisadi araçlar üzerinde kurgulanmasıyla, yani iktisadi araçları kullanarak çevresel kirliliği azaltacak politikaları geliştirmek mümkün. Bunun için yapılabilecek şeyler cezai işlemler, düzenlemeler olmakla birlikte vergiler veyahut da kirlilikle ilgili olarak emisyon ticareti veya karbon ticareti gibi araçlar kullanılabilir. Hem vergide hem de ticarette, emisyon ticaretinde önemli olan iki unsur var. Birincisi şu, emisyon veya çevresel kirliliğin salımı yapılan sektördeki durumun izlenmesi ve bunun mutlaka mevcut standartlar çerçevesinde tolere edilebilir olduğunun veya olmadığının gösterilmesi ve piyasa değerinin oluşturulması. Çevresel kirlilik noktasında piyasa değeri oluşturmak oldukça güçtür. Çünkü bunun için çevresel değerlemenin yapılabiliyor olması gerekir. Eğer doğru çevresel değerleme yapıldıysa burada bir fayda maliyet analizi yapılabilerek maliyet dediğimiz şey çevresel kirliliğin önüne geçecek arıtmanın veyahut da çevresel kirliliğin önlenmesidir. Fayda dediğimiz şey ise bu kirliliğin ortadan kaldırılması ve hem insan sağlığı hem toplum üzerinde negatif unsur oluşturmasının önüne geçilmesidir. Hem ticaret, emisyon ticareti hem de emisyon vergileri, tesislerin marjinal azaltma maliyetlerinin bilinmesi, ülkelerin veya bölgelerin aldığı bir emisyon azaltma taahhüdü veyahut da sınırlaması var ise bunun üzerine kurgulaması, hem de alıcı ortamdaki tolere edilebilir konsantrasyonunu raporlanması gerekiyor. Yani onun bilinmesi gerekiyor. Bu yönüyle hem vergiler hem de emisyon ticaretinde oluşturacak çevresel kirleticiler için öncelikle verilerin sağlıklı toplanması, ülkenin veya bölgenin hukuki yapısına uygun olarak hangisi daha tercih edilebilirse onun harekete geçirilmesi gerekiyor. Emisyon ticareti kavramını iklim değişikliği çerçeve sözleşmesi altındaki esneklik mekanizmalarından biz biliyoruz. Uygulanması oldukça kompleks bir yapıya sahip fakat doğru uygulandığı zaman maliyet etkin bir şekilde çevresel kirliliğin azaltıldığını, böylelikle hem çevre üzerindeki baskının azaltılabildiği hem de ekonomik olarak bir maliyetin minimize edildiğini söylemek mümkün. Tüm bunlardan sonra şunu söylemek istiyorum. Çevresel kirlilik bir dışsal faktördür ve bu dışsal faktör oluşturduğu dışsallık itibariyle yalnızca toplum üzerinde değil, Aynı zamanda canlılar üzerinde, ekosistem üzerinde de büyük bir etki yaratabilmektedir. Bu yaratılan etki tabii ki olumsuz bir etki. Bu etkinin en aza indirilmesi için kullanan öder veya kirleten öder gibi ilkelerin göz önünde bulundurularak çevresel kirliliğin azaltılması, sıfır atık gibi toplumun geneline yayılabilecek programların uygulanması, ayrıca yeni politika araçları, karbon vergisi, emisyon ticareti gibi politika araçlarının ülke şartlarına uygun bir şekilde uygulanması çevresel kirliliğin azaltılması için çok önemli unsurlar olarak söylenebilir.